İki çizgi evet, tek çizgi hayır.
Burası benim de evim.
Sahipsizler, yüksek riskli duygusal savaş ve atasal intikamın mutlak ustalık sınıfıyla ekranları ateşe vermek için geri döndü. Sadık ve her geçen gün büyüyen topluluğumuzun her bir üyesine gönülden bir merhaba. Bugün, sizi tamamen soluksuz bırakacak ve gerçeğe karşı büyük bir açlık duymanıza neden olacak muazzam, kalp atışlarını hızlandıran bir güncellemeyle yeniden karşınızdayız. Sahipsizlerin bir sonraki yüksek riskli bölümünde, yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? Milyonlarca izleyiciyi şok içinde bırakan o nihai ve yürek parçalayıcı sorularla karşı karşıyayken ekran, ham duygular ve katastrofik dramalarla alev almak üzere. Yırtıcı Tufan'ın gelişinden sonra, bir kan davasının enkazında kimin hayatı nihai bir ipliğe bağlı kalacak? Beklenti doruk noktasına ulaştı ve anlatıdaki sismik kayma, kan, onur ve hayaller hakkındaki bu efsanevi destan hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi yerle bir etmek üzere. Herkesin dilindeki en yakıcı soru şu: Azize dönemi nihai bir gerçeklik mi yoksa psikolojik bir enkazla mı karşı karşıya? Sismik bir ifşaatla, yüksek voltajlı istihbaratımız artçı sarsıntıların nükleer bir seviyeye ulaştığını doğruluyor. Devran'a karşı yırtıcı bir intikam susuzluğuyla yanıp tutuşan Tufan, yüksek hızlı bir kaçırma operasyonu kurguluyor. Azize'yi cerrahi olarak hedef alacak ve onu nefretinin enkazına sürükleyecek. Ancak sismik şok burada bitmiyor. Kaynaklarımız Tufan'ın tetiği çekeceğini ve Azize'nin nükleer çapraz ateşte kalacağını öne sürüyor. Bu nihai eylem, Azize'nin doğmamış çocuğunu kaybetmesiyle katastrofik bir kayba yol açacak ve Devran'ı mutlak bir enkaz durumuna fırlatacak. Yüksek hızlı bir öfkeyle dolan Devran, Tufan'ın varlığına son vermek için onu cerrahi olarak avlayacak. Ancak nükleer bir sırrı keşfedecek. Bu nihai kaosun arkasındaki kukla usta, yırtıcı Hazar'dır. Dahası, sismik bir güç oyuncusu aile hiyerarşisine darbe indirmek üzere. Devran ve Hazar'ın biyolojik kardeş olmadıkları gerçeği, klanı katastrofik bir enkaz durumuna fırlatacak. Bu nükleer gerçek, ittifaklarının temelini yerle bir edecek ve hakimiyet için yüksek hızlı bir savaşı tetikleyecek. Bu sırada, Zeliha ve Yusuf için trajedi sismik bir dönüş alıyor. Zeliha nihai baygınlığından bebeğini kaybetmeden kurtulmuş olsa da, yırtıcı Haşmet'in işi henüz bitmedi. Ancak sismik bir değişim yaşanıyor. Yusuf ve Melis'in annesi genç çifti cerrahi olarak desteklemek için harekete geçiyor. Yusuf, aile mülküne geri dönerek Haşmet'in nihai otoritesine meydan okuyacak ve haneyi yüksek hızlı bir gerilim durumuna fırlatacak ev içi isyanın ustalık sınıfını başlatacak. Bu sırada, Cemo dönemi nihai bir sona ulaştı. Kaan Miraç Sezen, Melis ile olan aşkının enkazını geride bırakarak sahneden resmen ayrıldı. Nihai hapis hayatından yüksek hızlı bir geri dönüş olmayacak. Onun fasılları cerrahi olarak kapatıldı. Ancak bir gölge solarlarken, Melis'in hayatına yırtıcı yeni bir partner girmeye hazırlanıyor ve kaderinde nükleer bir dönüşümü tetikliyor.
İzleyiciler Azize ve Zeliha için nihai bir ayrılıktan korkarken, yüksek voltajlı istihbaratımız onların sezonun nihai sonuna kadar kadroda cerrahi olarak kilitli kaldıklarını doğruluyor. Henüz hiçbir ana oyuncu nihai bir çıkışla yüzleşmiyor. Ancak yeni karakterlerin sismik gelişi anlatıyı mutlak bir enkaz durumuna fırlatacak. Yüksek riskli doruk noktasına yaklaşırken, geçmişin enkazı bugüne musallat olmaya devam ediyor. Önceki olayların nihai enkazından mucizevi bir şekilde kurtulan ve sismik hafızasını geri kazanan Bala, şimdi Yavuz'un yırtıcı ağına yakalandı. Yavuz onun nihai bir kaçışına izin vermeyecek. Rıfat'ın ölümünün gizemini içeren nükleer bir tuzağı cerrahi olarak planlıyor. Bu yırtıcı müdahale, Yavuz'un babayı yüksek hızlı bir tuzağa çekmesiyle aile hiyerarşisini katastrofik bir enkaz durumuna fırlatacak. Kaynaklarımız Bala'nın nihai bir çıkışla yüzleştiğini doğruluyor. Tatil arasından önce Yavuz tarafından cerrahi olarak ortadan kaldırılacak. Bu da Yavuz ve Azize arasında nihai bir savaşı başlatacak nükleer bir veda olacak. Sessiz kabulleniş dönemi öldü ve intikam dönemi yüksek hızlı bir güçle geldi. Her oyuncu patlaması ve her yürek hoplatan analiz, Sahipsizler efsanesinin sadece en ölümcül faslına başladığını kanıtlıyor. Televizyonun en sansasyonel hitindeki her ölümcül gelişimden, her oyuncu patlamasından ve her yürek hoplatan analizden haberdar olmak için abone olduğunuzdan ve beğeni butonuna bastığınızdan emin olun. Azize'nin yüksek voltajlı hayatta kalmasının veya Yusuf'un Haşmet'e karşı nihai direnişinin yanındaysanız, sadakatinizi yorumlarda gösterin. Bakalım efsanevi Sahipsizler ekibinin, Tufan'ın yırtıcı deliliğinin yüksek hızlı fırtınasından ve Hazar'ın nükleer ihanetinden sağ çıkmasını kimler gerçekten istiyor? Adaletin gelgiti yükseliyor ve durdurulamaz. Yanımızda durun, zinde kalın ve tarihteki en yürek hoplatan finale hazırlanın. Gerçeğin her zaman gölgelerden doğduğu bir sonraki analizde görüşmek üzere. Güvende kalın, odaklanın ve nihai gerçeğe hazırlanın. Şimdilik hoşça kalın. Ancak sahipsizlerin ateşi efsane kuralları yeniden yazmaya devam ettikçe daha da ısınıyor. Her cerrahi hamle, nihai gerçeğe doğru bir adımdır. Yüksek riskli drama mutlak nükleer yoğunluk aşamasına ulaşıyor. Kardeşlik ve ihanet hakkındaki sismik, gerçek cerrahi olarak ortaya çıkarken, Albora Hanedanı'nın enkazına hazırlanın. Efsane yüksek voltajlı güçle devam ediyor.
Nuclear Serpentine hazırlanın.
Bu muazzam yolculuktaki bir sonraki nihai güncelleme için hazırda bekleyin. Mutlak gerçek için takipte kalın.